Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi altı yılı yeni yönetmeliğe ve yeni yapılan parkur alanında park videosu çekelim hep beraber. Eğer araçlarınız sağ tarafta park halinde ise önünüzdeki park alanlarına park yapıyorsunuz. Sol tarafta görünen sarı çizginin yanında duruyorsa ise sol taraftaki hemen karşınızda bulunan parklara parklarınızı yapacaksınız. Kalkış için sol sinyalimizi açıyoruz. Yolu kontrol ederek kalkışımızı sağlıyoruz. Komisyonun belirtmiş olduğu paralel parka parkımızı yaparak sınavımıza ve eğitimimize başlayacağız. Sağ sinyali tekrar park yapmak için açıyorum. beş nolu paralel parka parkı yapacağım. Sağ tarafta bulunan üzerinde rakam olmayan boş duba ile dikiz aynamı aynı hizaya getirerek durdum. Sinyalimi kapattım. Vitesimi geriye alıyorum. Kelebek camdan sadece P harfini görüp duracağım. Direksiyonum düz bir şekilde frenimi bıraktım. Debriyajımı yavaş yavaş kaldırarak çok sık frenlerle sadece P harfini görünce duracağım. Şu şekilde sadece P harfini gördüğümde duruyorum. Park sağda olduğu için direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Sol alt dikiz aynasına eğilmeden bakacağım. Sol alt dikiz aynasından önce ilk duba, üzerinde rakam olmayan bu benim ilk dubam. Daha sonra yerdeki sarı çizgiyi takip ederek ikinci duba ile kapı kulbum üst üste geldiğinde aracımı durduracağım. İkinci duba ile kapı kulbum üst üste geldi. Aracımı durdurdum. Sarka lastiğimi sarı çizgiye sokacak olan hizadır bu. Önemli bir hiza. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi direksiyonumu iki airbag yazısı önüme gelecek şekilde. Bu bir airbag, bu da ikinci airbag yazısı önüme gelecek şekilde düzledim. Sağ taraftan kaç nolu paralel parka park yapacaksanız şu P beş rakamını ön camdan tamamını gördüğümde duracağım. Yine çok yavaş hareketlerle gidiyorum.
P beş rakamını gördükten sonra aracımı durdurdum ve tam solumu yapacağım şimdi. Tam solumu yaptıktan sonra sağ alt dikiz aynasına bakarak dikiz aynamı hemen indiriyorum aşağıya. Bunu sınavda siz de yapabilirsiniz. Araçla kaldırım arasındaki mesafeyi görmek açısından. Şu anda aracım kaldırıma doğru gidiyormuş gibi gözüküyor. Kaldırımla araç arasındaki mesafe ya da beyaz kapı kulpları ile kaldırım arasındaki mesafe paralel olduğunda aracımı durdurarak ve direksiyonumu düzleyerek komisyon başkanına parkımın bittiğini söylüyorum. Direksiyonumu düzledim. Parkım bitti dedikten sonra parktan çıkış işlemi için önce sol sinyalimi açıyorum. Vitesimi bire alıyorum ve direksiyonumu tekrar tam sol yapmayı unutmuyorum. Sol dikiz aynamı kontrol ederek parktan çıkış işlemimi sağlıyorum. Parktan çıktıktan sonra aracımı hiç durdurmadan komisyonun belirtmiş olduğu L park alanına sol sinyalimi açarak geniş bir manevrayla döneceğim. Geniş bir manevrayla sağda boş olan L parklardan birine parkımı yapacağım. dört nolu L parka park yapmak için sağ sinyalimi açıyorum. L park yaparken parka yaklaşırken mutlaka ama mutlaka yavaş hareketlerle ve sağdaki dubaya biraz yakın olacak şekilde arkadaşlar yanaşmanız gerekiyor. Önümüzdeki dubaları ve sarı çizgiyi çok ihlal etmeden sağ sinyaliniz açık bir şekilde gelip duracaksınız. Sinyalinizi kapatıp vitesinizi geriye alıyorsunuz. Kelebek camdan sadece L harfini görünce duracağız. L parkta vitesinizi geriye aldıktan sonra ileri alma hakkınız yok. O yüzden size söylenilen L harfini kaçırmamanız çok ama çok önemli. Sadece L harfini görüp durmanızı isteyeceğiz. O yüzden çok yavaş hareketlerle geliyoruz geriye.
Sadece L harfini gördüğümüzde duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Sol alt dikiz aynasından kontrol ederek geriye doğru aracınız dümdüz oluncaya kadar geleceksiniz. Burada L park yaparken mutlaka ama mutlaka aracınızın yerdeki sarı çizgiye tamponunuzun temas etmemesi gerekiyor ve solda bulunan dubaya da yine temas etmemesi çok önemli. Sol alt dikiz aynasından baktığınızda araç ile sol tarafta bulunan sarı çizgi ve dubalar paralel oluncaya kadar, dümdüz oluncaya kadar gelip aracınızı durduruyorsunuz. Direksiyonunuzu yine airbag yazısı, airbag yazısı iki kere önünüze gelecek şekilde bir, ikinci airbag yazısı geldi. Lastiklerim düzlendi. Şimdi geriye doğru aracımı yavaş yavaş parkın içine alıyorum. Ön taraftaki dubaları gördükten sonra parkımı bitiriyorum. L parktan dışarıya çıkarken sağ sinyalimi açıp vitesimi bire alıyorum. <coughs> Sağ tarafta üzerinde rakam olmayan boş duba ile sağ dikiz aynamı aynı hizaya getirdiğimde duracağım. Sağ taraftaki boş duba ile dikiz aynam aynı hizaya geldikten sonra aracımı durdurdum. Direksiyonumu tam sağa çevirdim ve parktan çıkış işlemimi sağ ve sol tarafı kontrol ederek yapıyorum. Çok yavaş hareket etmenizi istiyoruz. Aracınız karşıya doğru düzlendiğinde aracınızı tekrardan başlangıç noktasına getirip durdurup sol sinyali açıp sol tarafta bulunan dar alanda U dönüşü parkuruna doğru hareket edeceğiz. Yolu kontrol ettikten sonra sol sinyalimiz açık bir şekilde dar alanda U dönüşü parkuruna aracımı konumlandırdım. Parka girmeden aracımı durdurup kalkış yapmak için tekrar sol sinyalimi açıyorum. Ortada bulunan dubaya kadar aracımı dümdüz devam ettirip aracı durdurmadan sola doğru manevra yapmam gerekiyor. Ortadaki dubaya kadar aracımı getirdim. Aracımı durdurmadan tam sola çeviriyorum. Belirtilen alanın dışına çıkmadan durdurup ikinci manevrama başlayacağım. Dar alanda U dönüşü parkuru yaparken önce direksiyon çevrilir, daha sonra vites geriye alınır ya da ileri alınır. Bunu unutmayın. Direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Vitesimi geriye alıyorum. Hemen dışarıda bulunan küçük iki tane dubayı dikiz aynamla aynı hizaya getirdiğimde aracımı durduracağım.
Şu şekilde aynı hizaya geldiğinde durduruyorum. Önce direksiyonumu tam sola çeviriyorum. Sonra vitesimi kalkış vitesim olan bire alıyorum. Burada da sinyal açabilirsiniz. Parkın çıkışında da sol sinyalinizi açabilirsiniz. Başlangıç noktasına geldim. Sol sinyalimi açtım. Yolu kontrol ettikten sonra yirmi beş metre ileri ve geri parkuruna doğru hareket ediyorum. dört tane yirmi beş metre ileri ve geri parkuru var. Sağ sinyali parkın içinden geçip durmak için açıyorum. Her iki dubanın tam ortasında direksiyonumla olabildiğince az oynayarak, hızımı sabit tutarak aracım dubaların tamamen dışına çıkacak şekilde devam edeceğim. Aracım dubaların tamamen dışarı çıktığını dikiz aynamdan kontrol ettikten sonra duruyorum. Sinyalimi kapatıyorum. Vitesimi geriye alıp yirmi beş metre ileri ve geri parkuruna başlamadan önce sağ ve sol dikiz aynalarımı araç ile duba arasındaki mesafeyi kontrol ederek önce başlayacaksınız. Direksiyonunuzun düz olması çok önemli. Olabildiğince aracı çok fazla sağa sola hareket ettirmeden geriye sınırsız manevra hakkınızın olduğunu unutmayın. Aracı durdurmanız yasak. Freni bırakıp debriyajı hareket noktasına kadar kaldırıyorum. Her iki dikiz aynasından da üçer saniye bakarak araç ile duba arasındaki mesafeyi kontrol ederek parktan çıkışımı sağlayacağım. Aracım dubaların tamamen dışarısına çıktığında önce debriyaja, sonra frene basarak dubaları gördükten sonra duruyorum. Kalkış yapmak için önce sol sinyalimi açtım. Vitesimi bire aldım. Parkın dışına çıktıktan sonra beni bekleyen usta öğretici ve yedek komisyon üyesini araca aldıktan sonra direkt bu kapıdan trafik güzergahına doğru çıkış yapacaksınız. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.